Heran Haber Gezi dostları, Malatya'dayız. Malatya'nın lezzetlerini, tarihi lokantalarını beraber şu anda geziyoruz. Hacı Baba Et Lokantası'ndayız. Sinan Hacı Baba e, lokantası Malatya mutfağının en önemli markası. Hacı Baba Et Lokantası Malatya'nın en önemli yerel e, tatlarını tatabileceğiniz e, bin dokuz yüz kırk iki yılından beri dört nesilden beri burada e, aynı adresinde Merkez Akpınar mevkiinde e, faaliyet e, göstermeye devam ediyor. Evet, kağıt, kağıt kebabımız Malatya'ya e, tescilli coğrafi işaretlerdendir.
Şöyle aç bir usta bir kağıt kebabı açıyorsun.
Bakın, kağıt kebabı dedikleri bu. Malatya'nın yöresel önemli mutfaklarından.
Ka- kağıt kebabı e, yaklaşık on iki saat fırında kuzunun but ve kaburga tarağı kısmından oluşur. Graf kağıdı dediğimiz yağlı kağıtlara sarılır. İçine yaklaşık olarak bir yemek kaşığı civarı kuyruk yağı konur. Bununla beraber akşam fırına atılır. on iki saat fırında, yani kendi terbiyesi kendi suyu onun.
Ter-, terbiye mi yapıyor? Hmm.
on iki saat fırında kağıdın içinde buğum buğum pişer. Kuzu tandır yine aynı şekilde. Bir tane de tandırım vardı bu arada.
Evet, şimdi de kuzu tandırımıza bakalım.
Evet. Buyurun böyle geçin.
Evet, bakın bu
Bu da kuzunun e, sakatat ve kellesi ve ayakları hariç kullanılabilen sık etlerini kullanıyoruz. Bunlar da tamamen e, süt kuzusudur.
süt kuzusu.
Koyun, tabii koyun olmaz. E, on iki saat fırında pişiyor. on iki saatlik fırın serüveninden sonra e, servise hazır hale geliyor. Mesela soldaki bulgur pilavı da fırında pişer. Buradaki bütün tezgah yemekleri soldaki bütün tezgah yemekleri fırında pişer.
Soldaki mi? Orada. Evet. Hepsi fırında. Evet.
Görmüş olduğunuz patlıcan tava, göstereyim, yakından çekebilirsiniz.
Pa- evet.
Patlıcan, patlıcan tava, evet, dana etidir.
Evet, bu da sizin yörenin.
Ee, tamamen bu e, yüzde yüz kuyruk yağı ve dana etinden oluşur. Yanındaki de domatesli kebap, tereyağlı domatesli kebap diyoruz biz onlara.
Evet. Bu patlıcanlı kebap mı? Ta-, tava.
Patlıcan tava, patlıcan tava, evet.
Tava olarak geçiyor. Bunların hepsi herhalde Malatya yöresine ait değil mi? Özel lezzetler.
Tezgahtaki bütün yemekler Malatya yöresine ait fırın yemekler. Zaten Malatya fırın yemekleriyle meşhurdur.
Üzerinde meşhurdur. Atlamadığımız, atladığımız bir şey var mı? Şunlardan bahsettik mi?
Onlar tandırların devamı, yedek beklettiğimiz ve kavurma var mesela.
Devamı. Evet.
Ee, bizim Malatya'nın meşhur köy kavurması derler buna.
Evet.
Ee, alırlar kilolarla, kışın dolaba atarlar. Yetişirse Ramazan'da sahurda, yetişmezse kahvaltılarda, öğünlerde tüketirler. Bizim Malatya'nın meşhur fırın yemekleridir.
Bir de burada
Bir de içli köfte. Malatya'nın diğer içli köftedeki şeylerden farkı e, haşlamadır bu.
haşlama.
Tabii haşlama orta bulgurdan yapılır. Dışı etlidir.
İçi etlidir. Ceviz koymayız. Malatya baharatlarıyla marine edilir. Ee, bu şekilde sunuma hazır hale gelir.
Evet. E, lokantamız sanıyorum e, mevki olarak takipçilerimize ne diyelim? Nerede? Neredeyiz biz buradayız?
Akpınar, Akpınar'da Malatya Battalgazi ilçesi, Battalgazi ilçesi, evet, Akpınar'da Hacı Baba sorarlarsa zaten gösterirler.
Battalgazi'de merkezde. Evet. Evet. Sanıyorum bin dokuz yüz kırk ikide mi?
Evet, bin dokuz yüz kırk ikiden beri dört nesildir devam eden bir işletme burası.
Evet. Birçok da e, siyasilerimiz, ünlülerimiz buraya geldiğinde duvarlarda fotoğraflarını görüyorum.
Evet.
E, o da sizin kalitenizi ve lezzetinizi tescilidir.
Ya aslında Hacı Baba, rahmetli Hacı Babamız dedemiz, eee, bundan, e, seneler önce bir müşterimize şunu dedi.
Evet.
Müşteri dedi ki ya ne kadar çok gelen varmış duvardaki resimlere.
Evet.
Hacı Baba da şu cümleyi kurdu. Dedi ki her gelen ünlünün resmini assaydık bu dükkanda oturacak yer kalmazdı müşteriye dedi.
Kalmaz diyor.
Biz de ekseriyetle siyasileri ön plana çıkardık.
Evet.
Çünkü, e, gelen insanlar siyasileri daha çok merak ediyor ve gurmeler son zamanlardaki sizin gibi tabii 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 sanatçılar da.
Gurmeler, sanatçılar, sanatçılar da gördüm. Ünlüler. Evet, kiminle e, sohbet ettik?
Ben dördüncü nesilden Abdülkadir Saygı.
Evet, Abdülkadir Saygı genelde burada.
Misafirlerimizi bekliyoruz. Buradayız.
Ee, ve geldiğinizde mutlaka Malatya'ya değerli dostlar, bu Hacı Baba Et Lokantası'na Malatya'nın yöresel ürünleri için mutlaka gelin. Buranın başta kağıt kebabı olmak üzere pancar tava gibi birçok burada içli köftesi gibi lezzetlerini mutlaka tadın. Evet, görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok kendine iyi bak.
Ayaklarınıza sağlık. Hoşça kalın.
Evet.
Teşekkürler. Sağ olun.
Evet değerli dostlar, devam edelim. Burası da fırını. E, Tarihi Hacı Baba Lokantası'nın hemen e, şurada gördüğünüz gibi eskilerin, e, ünlülerin ve gurmelerin fotoğrafları var burada. Ve gerçekten hep listeleri e, hep girmiş yöresel yemeklerden Türkiye'de yapılan. Bakın burada coğrafi işaret olarak Yeşilyurt e, kiraz yaprağı sarma köftesi, Yeşilyurt kiraz yaprağı sarması, Malatya içli köftesi coğrafi işaret almış. Bunun gibi birçok da buraların e, coğrafi işli, işaretli ürünlerimiz var. Evet değerli dostlar, yolunuz düşerse mutlaka buraya gelin. Bu lezzetleri takip edin diye size tavsiye ediyorum. Heran Haber Gezi, Malatya, Battalgazi.